Herkese selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte döner efsanesi oynuyoruz. Az önce bir sorun yaşandı. Ondan buradan buradaydım ben. Ondan bir sorun yaşandığı için ee, geri kaydı başlattım. Öyle de oldu. Yanlışlıkla bir şey oldu. Öyle. Neyse, yirmi çok da bir şey geçmedi. iki dakikacık bir şey. Bunu CapCut'ta düzenleme. Uğraşmak istemiyorum. Hadi kes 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 kes. Abicim.
Ne istersen.
Hadi gel be ablacım ya. Şunu otomatikmen sarması için şey yapacağım. iki bin. bin iki yüz pardon. Ee, yeni sayı da Zaman doluyor. Ve bitti. altmış üç para geldi. Bu ilk e, gün olduğu için az müşteri geldi. Bundan sonraki günlerde dokuz müşteri gelmiş mesela. Fazladan gelecek. Daha. Bir dükkana girelim.
Bu mavi kırık duvarı tamir edelim ve fiyatları biraz artıralım. Bu mavi kırık, bu mavi kırık duvarı tamir edelim ve fiyatları.
Ben bunu almıştım.
Menüye yeni bir öğe döner yedikten sonra sindirime döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur.
Bunu almıştım. Bunu almıştım.
Bu ızgara dönerin içine biraz da çift taraflı bir bıçak.
Ee, bunu almıştım. Bunu almıştım.
Döneri daha müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin.
Bunu da almıştım.
Sinirlerini yatıştırın.
Bunu da almıştım.
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. Üç adım yerine iki adımda.
Ondan sonra ne yapmıştım? Şunu da almıştım.
Gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğretebilirim. O bir dolan, o bir dolan, bu, hır, bu, bu hırsız para çalıyor.
Bunu, bunu gelmişti. Bu da gelmişti. Neyse o kadar işte. Hadi bismillahirrahmanirrahim. İnşallah güzel geçecek. Müşteri gelme. Geldi.
Anlaştık.
Konuşmayabilirim. Sonra ses ayırı yap, e, başka oyunlarda çekeceğim. Ama bunu bayağı çekeceğim. Bak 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 paralara. Görüyorsunuz mu? Üç tane müşteri geldi az önce mesela hızlı yine. Kesin abla iki bir isteyecek. Patates patates patates. Bu idare edecek şu an bizi. Bunu almam lazım iki yüzden. Aha iç ileride başladı. Eyvah! Nane yedik. Patates pişene kadar zamanım var benim. Neyse şunu doğrayayım. Hadi. Topla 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 topla. Dokunma şeylerini siz, sizin için açtım. İşlemci bu arada bu kadar e, ya. Ayvah.
Emrinizdeyim.
Ayvah.
Zevkle.
Patates doldurduk da. Hadi sen de üç, bir iste. Hepinize üç. Biraz kasıyor kayıttan dolayı. Aha zaman bitiyor. Hadi. Hadi hızlı hızlı bir tane kişi daha. Bir kişi. Yok gelmiyor. Gelmedi. Telif haklarından dolayı ee, ne alacaktık? Bunu alayım mı?
Gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğren.
Yok ya. Şunu alsam mı?
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. Üç adım yerine iki adımda.
Bunu alacağım.
Gelişmeniz gerekiyor. Patates gelişmeniz gerekiyor.
Bir dakika.
elli T L. Hızlı hızlı bir bölüm çekeyim, iki bölüm çekeyim, üç bölüm çekeyim diye uğraşıyorum.
Ne istersen.
Bugün üç tane bölüm çekeceğim. Bugün üç tane bölüm çekeceğim. Allah ne verirse üç tane bölüm çekeceğim on dakikalık. Ee, ne desem. Okullar başladığı için bugün bu aralar videoyu atamıyorum. Atamadığım için de e, şu ara iki tane video attım. Shorts olarak. Umarım izlemişsinizdir. Bak lan bu ne? Al abim. Pişsene ya. Çok yavaş bu pişme olayı. Bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok. Bu bölüm bitsin. Bir dakika bitsin. Neyse, günlük planım şu an böyle. Bir bu, bir bu, bu, bu. Bir, bir tane daha gün oynarım. Zamanım var. Sana. Buna veremeyeceğim ya. Uğraşasım yok. Pişsin bu.
Emrinizdeyim.
Bu da iki ister şimdi. Bak gelmiyor. Bir şey bitiyor. Git. Zaten gitti. Yo, yetiyormuş bir bölüm. Daha yok. Bir gün daha olmaz şimdi. Yok abicim, yetişmez ya.
Yetişti mi lan? Ver paramı. Aldım. Son saniyede aldım. Gün bitti. Günü ne kadar parayla bitirmişiz? Bakıyoruz. iki yüz. Güzel. Bir dahaki bölüme görüşürüz arkadaşlar.